Neme lazım be sultanım? Tam 46 yıl, dile kolay. Osmanlı'nın en uzun süre tahta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman. Hükümdar olduğu devir devletin en kudretli dönemidir. Ama basireti, aklı, öngörü ve tedbiri asla elden bırakmaz. Her dem devletin akıbetini düşünür. Acaba günün birinde Osmanoğulları da inişe geçer, çökmeye yüz tutar mı endişesi her an aklındadır. Devletin izzet ve azameti, erişilen güç ve hükmettiği geniş coğrafya onu rehavete sürüklemez. Sürekli düşünür, taşınır, sorar, araştırır ve dönemin bilgeleriyle istişarelerde bulunur. Süt kardeşi Yahya Efendi, müderris, mutasavvıf, şair, alim, pratik zekalı ve hazır cevap biridir. Kısa, öz, özetle konuşmayı seven, derin ve deruni bir kişiliktir. Türbesi bugün Beşiktaş ile Ortaköy arasında Yahya Efendi Tekkesi adıyla anılan yerdedir. Dönemin denizcileri, balıkçılarıyla yoğun bir diyalog ve iletişimi olduğu için İstanbullu denizciler onun İstanbul Boğazı'nın dört manevi bekçisinden biri olduğuna inanırlar. Diğerleri Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi, Beykoz'da Yuşa Peygamber, Sarıyer'de Telli Baba Hazretleridir. İşte bu Yahya Efendi de Kanuni'nin sık sık istişare edip fikrinden istifade ettiği, danıştığı biridir. Kendisinden sadece birkaç gün önce doğmuş olmasına rağmen ona ağabey diye hitap eder. Bir gün Yahya Efendi'ye bir pusula yazar ve gönderir. Pusulada, sen ilmiyle amel eden bilge birisin, bizi de aydınlat. Bir devlet hangi halde çöker? Osmanoğullarının akıbeti nasıl olur? Bir gün izmihlale uğrar mı? Diye yazar. Pusulayı mektubu okuyan Yahya Efendi aynı kağıdın arkasına "Neme lazım be sultanım?" yazar ve geri gönderir. Bu cevabı hayretle okuyan Sultan Süleyman bir mana veremez. Hatta çok da bozulur. Nihayet kalkar Yahya Efendi'nin Beşiktaş'taki dergahına gelir ve der ki, aşk olsun ağabey, sana çok önemli ve kritik bir konuda fikir sordum, sen ise ciddiye almayıp geçiştirdin. Cevap bile vermedin. Yahya Efendi şöyle bakar, sultanım, sizin sorunuzu ciddiye almamak mümkün mü? Ben sorunuz üzerinde iyice düşündüm ve kanaatimi size açıkça arz ettim. Sultan Süleyman sadece neme lazım be sultanım demişsin. Sanki beni böyle işlere karıştırma der gibi. Herhangi bir cevap yoktu kağıtta. Bunun üzerine Yahya Efendi şu müthiş açıklamasını yapar. Sultanım, aslında aradığım cevap oydu. Bir yerde zulüm yayılırsa, haksızlık şai olursa, sonra koyunları kurtlar değil çobanlar yerse, bilenler de bunu söylemeyip susarsa, fakirlerin, yoksulların, muhtaçların, kimsesizlerin feryadı göklere çıkarsa, bunu da taşlardan başka kimse işitmezse, herkes sadece ben, ben derse ve tüm bunları görüp işitenler neme lazım be derse, işte o zaman devletin sonu gelir, Osmanlı yıkılır.